Evet arkadaşlar, bugün sizlerle çok çılgın bir oyun oynuyoruz da GTA 5. NPC'ler falan var. Oo, bu ne? F. E. Aç abi lan. Lan kim bana sıktı? Ne yaptım ben? Ben ne yaptım? Kır şu camı. F. E. Hı, bindik abi. Bin, bas. Evet. Evet. Çaldık. Gidiyoruz. Abi çok sarıyor. Kaza yapsak. Abi çok iyi. Yıldız da var. Ben ne yapayım? Evet. Abi ne oluyor? Bizim araba zaten lastik mastik ölmüş de. Bir araba sürülmemiş de. Oo, benim yıldızım sıfır şu anda. Sağ hafif üst köşede. Polisleri kesin mi? Silah test edeyim ben de. Deli şehir bura. Ohio herhalde. Aa, F ile mi E? E ile inip E ile iniyorum. F ile kilidini açıyorum. Biraz silah deneyelim. Böyle bir silah. Böyle bu. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Hayır, bu var. Bu var. Q. Bak şöyle de Q ile E ile de değiştirebiliyoruz. Bizim arabayı patlatalım mesela. 200 mü oluyor? Yuh abi. Abi çek tabancayı. Dal abi. Of. Ne? Arabaya bindim. Lan. Valla sen de öl. Yardım edin alo. Polisler var. 3 yıldızlı aranıyorum. Yardım edin. Yardım edin lan, ölüyoruz. Ölüyoruz. Ölüyoruz abi, ölüyoruz. Abi ay öldüm abi. Öldüm. Abi bu var. Bu var. Bu bunlar yok abi, tamam. Bas. Aranma bakayım. Ben şu anda aranmıyorum. Evet. Şu anda ben aranmıyorum. Bunlar da ölsün. Polis geldi. Evet. Polis arabası çaldı. Bana sık, bana değil. Canım azalmıyor ama. Neyse. Şu tarafa doğru ben gideyim. Oo, yerde tabanca var la bir sürü. Uy. Tıkla. E'ye basıyorum, olmuyor. Tıklıyorum. Mouse'lu bir şey olmuyor arkadaşlar.
Evet. Daha da yok abi. Bir de pompalı, iki de tabanca, daha bir şey yok abi. Aranmıyorum. Canım gidiyor. Biri bunu bana açıklayabilir mi? Aa, benim arabamın benzeridir. Hemen binelim, çal abi. Oraya değil, değil oraya değil. Öne öne heh. Aa, hayvan gidiyor. Şöyle bir şey yapayım mı? Abi. Ne oluyor, ne oluyor? Birilerini ezeceğim ben. Polise ezsem ne olur? Dön abi. Lastik patlak biri. Bu bizim araba mı? Neyse. Sen ne olur? Aranmıyorum hala. Gel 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 gel. Hani polis geliyor. Kaç abi. Kaç kardeşim bir ya. Bin bin. Aa, benim arabama ne sıkıyorsunuz? Ben ne yaptım? Yıldızım var mı benim? Dur bir. Yıldızım yok şu anda. 4 yıldız alanlar var. Ne yaptınız lan? Polis yok abi. Polis deneyeceğim. Radyoda vardı, anlamadım olayı. Oo! Hiçbir şey yok. Bu mekanik gelmeli. NPC'ler var bu arada. Sarıyor. Patlıyor. Ekran niye bulanık? Canımın yarısı gitmiş. Kaçayım. Aa, çarptık. Arabalar girdi. Abi kaç, atla atla atla. Heh. Oh, mis gibi polis arabası. Öf. Lastiklerinin içinden geçilmiş. Of, mis gibi polis arabası. Bin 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 bin. Lastikleri patlak mı? Yok. Tertemiz araba abi. Polisiz öf. Bakayım arabaya. Ne patlattı? Yıldızım yok abi. Abi ne patlattınız ya. Polis değilim ha. Evet, ölmem lazım. Ölüyoruz. Ölüyoruz. Abi. Yeni bölüm başlamış. Evet, şimdi devam ediyoruz. Şimdi suçlu olacağız. 4 yıldızlı var maksimum. 3, 2, 1 yok. 3, 2, hemen 4. Bir kişi var. Oo! Lan ne yapıyorsun? Beni de götürsene kanka. Buradan dönme. Bir şey yok orada. Dön abi, ne yapıyorsun? Aa, öldüm. Ya bak gel buraya hey. Ya bak şimdi sana ben. Nerede lan o? Abi. Tamam. Dur açılsın o. Nerede lan o?
Yıldızım hala yok. Evlere gitmiyor, tamam. Ne yapabiliriz? Şöyle gidelim. Bir de şöyle bir pompalımız var. Garip garip. Tamam, bırakalım şimdi polisleri geliyor. Çatışmaya giriyoruz mu? Çatışma. Lan. Yenile abi. Pompalıyı çıkar. Yenile abi. Of! Ezdi bizi, ezdi ezdi. Kalk lan. Ne yapıyorsun sen? Abi. Ne yapıyorsun? Hop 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 hop. İn aşağı lan. Bak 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 abi, kalk abi. Kalk abi. Abi öf, iki yıldızla aranıyorum bu arada. Benim için her an bir polis gelebilir. Bin. Gidiyorum. Ben yokum. Bin abi. Bin bin. Binmedi. Gerçek polis mi yok abi? Abi sunucu çığırından çıkmış.